İstanbul Pendik'te Sapanbağları Mahallesi, Yunus Caddesi üzerinde şoförünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği cip, refüjü aşarak yolun karşısına geçti. Süratle ilerleyen cip, seyir halinde olan G, Y denetimindeki 34 TP 5938 plakalı İETT otobüsü ile çarpışarak savruldu. Cipin çarpmasıyla savrulan otobüs bir ağaca çarparak durabildi. Otobüsün ön camı adeta tuzla buz olurken cipte de büyük maddi hasar meydana geldi. Sürücü kaçtı, 4 yolcu yaralandı. Otobüs sürücüsü G, Y ile APU, AGG, BLL isimli yolcular yaralandı. Cipin şoförü ile yanında bulunan şahıs ise cipi olay yerinden bırakıp koşarak kaçtı. Yaralılar, olay yerine sevk edilen ambulans ile hastaneye kaldırıldı. Polis grupları da olaya ait çalışma başlattı. Hakimiyetini kaybedince ağaca çarptı. Otobüsteki yolculardan Tülay Ateş, arkada oturuyordum. Otomobil ağaca çarptı ancak felaketti. Önüne süratle otomobil geçince sürücü ister istemez hakimiyetini kaybetti, ağaca vurdu. Biz o şokla dışarı çıktık, otobüs çok dolu değildi. Bende hafif ağrı var, dedi. Ehliyetsiz olabilirler. Cavit Karataş, Kartal metro sınırına KM 34 seferiyle gelirken, seyir halindeydik, sürücümüz o ana kadar dikkatliydi, olumsuzluk yaşatmadı. Aniden karşı istikametten yüksek hızla gelen cipi gördüm. Sürücümüzün hareket yapmasıyla kurtararak lakin bu halde darbe aldık. Bu şahıslar ya ehliyetsizdi ya da emniyet güçlerinden kaçar haldeler, dedi. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.